Biriniz diyor bana ihanet edecek. Evet. Bu resimde de Hazreti İsa, Vaftizci Yahya, annesi Meryem, Konstantin Meryem başı cehennemden şeytan üzerine basarak geçişi. Şuraya geçeyim. Melek Cebrail. Şu resim. Bakın orada Yahuda. Hayır hayır, orada değil. Yukarıya bakın. Yukarı. Yahuda isimli 12 havarisinden biri Hazreti İsa'yı Romalı askerler tanımadığı için valiye 32 gümüşe satıyor. Yani ihanet ediyor. 13 kişi var orada. Ben diyor kime sarılırsam Hazreti İsa odur. Yani anlamı odur yani.
Kim yapıyor? Çocuklar.
Alttaki resimde çarmıh, yani dört mıh anlamında zaten. Hazreti İsa'nın yakalandıktan sonra çarmıha gerilmesi, mızraklarla eziyet edilmesi, diğer bir askerin de sirkeli suyla o mızraktan akan şeyleri, açtığı yaraları yine eziyet etmesi. Bu karşıdaki Mısır'a geçişinde Hazreti İsa'nın tüccarlar tarafından yine hediyelerle karşılanması. Üstteki, yandaki ise translation. Yani Hazreti İsa'nın değişim sahnesi. Evet. Şu tarafa geçeyim tekrar. Pardon.